Adam! Aşağı şoplayın bir şey. Hop diye. Döktüm. Gitti tavuklar. Merhabalar, lezzeti bol, Bolezzet Mutfakta. Ben Elif Şanlı. Bugün size fırında müthiş bir tavuk yemeği yapacağım. Şöyle başlangıç olarak size ne yapacağımızı kısaca özetleyeyim. Malzemelerimi sayacak olursam yufkamız var, tavuğumuz var, kaşarımız var, salçamız var, unumuz var, tereyağımız var ve bir sürü sebzemiz var. Patates, soğan, biberler, havuç, bezelye gibi. Şimdi ilk önce bu tavukla sebzeleri birleştirip güzel bir harç yapacağız. Daha sonrasında yufkanın içine bu harcı koyup un ve tereyağıyla da güzel bir beşamel sos yapıp hop fırına vereceğiz. En son üzerine bir kaşar rendesi yapacağız. Çok güzel kızaracak. Sonra çok güzel yiyeceğiz. Öncelikle sebzemi doğramakla başlıyorum. Soğanla başlayayım. Soğanı keserken şuraya zarar vermiyoruz. Ben böyle kabuklu bir şekilde ortadan ikiye bölüyorum. Daha sonrasında da şöyle hop diye soyuyorum. Diğerini de hemen soyuyorum. Köşelerini kesiyorum. Yine tamamen ucuna denk gelmeyecek şekilde şu şekilde kestim. Yani soğanın kesimi bittikten sonra hiçbir şekilde dağılmıyor ve bütün bir halde duruyor. Sonra ortasına bir çizik attım ve minik minik kesmeye devam ettim. Bazı şeyleri keserken şöyle hafif tırtıklı bıçaklar kullanırken çok rahat ediyorum. Özellikle mesela çok değişik bir şey söyleyeceğim şu an. Ne alaka diyeceksiniz ama karpuz. Karpuzu ekmek bıçağıyla kesince gerçekten çok rahat kesiliyor. Bu da böyle bir anımdı. Burada tabağım var. Kullanacağım bütün doğramam gereken malzemeleri buraya koyuyorum. Şimdi havucuma geldi sıra. Bu tarz yuvarlak şeyleri keserken de şöyle minik bir ipucu verebilirim size, bir kolaylık. Mesela şu an durdu ama bu mesela böyle durmadı, yuvarlandı diyelim. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şu altına minik bir kesik atıyoruz. Şu kadar. Bakın ne güzel oturdu buraya. Bunu yiyebilirsiniz. Şöyle güzelce kesikler atabilirim. Güzel bir şekilde doğrandılar. Şimdi patatesimizi doğrayalım. Şimdi biberime geldi sıra. Son olarak yeşil biberim kaldı. Ve sıra geldi sarımsağa. Şöyle 2 diş kadar sarımsak alıyorum. Aslında bu bayağı büyük. O yüzden bir tane yeterli olacak galiba. Sarımsağı döveceğiz şimdi. Bıçağımızı koyduk diye bastırdık. Kabuğundan ayrıldı. Tamam dedi. Ben çıkıyorum. Ezebilirim ama doğrayacağım minik minik. Evet, mizamplasım hazır. Bir tek tavuklarım kaldı. Bolez tavuğumu aldım. 2 tane göğüs yeterli olacaktır.
Hop. Hop. Ne yapıyoruz? Küp küp kesmek için. İlk önce lolitamızı alıyoruz. Lolitayı ayırdık. Daha sonrasında aslında bayağı kesmeme gerek yok. Sadece şuradaki şişkin kısmı şuradan başlayarak şöyle biraz alıyorum. Okey. Şöyle uzattım. Küp küp keseceğim. Burada tavuğu en son kesmemin nedenlerinden biri de tavuğu kestikten sonra bıçağı ve kesme tahtalarımızı yıkayacak olmamız. Kesinlikle bir çapraz bulaşmaya neden olmak istemeyiz. O yüzden olabildiğince ya en başta ya da en sonda tavuklarımızı doğruyoruz. Tavuklarım da hazır. Onları da şöyle bir tabağa alıyorum. Ve şimdi iç harcımı yapmaya gidiyorum. Tadam. Tavamızın altını açıp güzelce ısıtıyoruz. Zeytinyağı da ekleyeceğim. Şimdi biz şefler mi diyeyim? İkiye ayrılıyoruz ya da annelerimiz. Kimisi ilk önce soğanı koyar, havucu koyar, patatesi koyar, sonra tavuğu koyar. Kimisi de ilk önce tavukları, daha sonrasında sebzeleri koyar. Ben kesinlikle ilk önce tavuğu koyarım. Neden? Çünkü soğan belli bir suyunu salıyor, tavada belli bir ısıyı alıyor ve tavuğun suyunu kaybetmesine neden oluyor. Ben kızgın yağ tavukları atarak bütün suyunu içinde tutmasını sağlıyorum ve soğanlarla beraber pişerken de içinin pişmesini sağlıyorum. Ama tabii ki nasıl alıştıysanız o şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi ben bir 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağını tavama aldım. Tavuklarımı tuzluyorum ve karabiberliyorum. Güzelce ısındı. Hop. Sesleri duyduk. Tavamızı bu aşamada asla kısmıyoruz. Hatta daha büyük ocağıma alacağım hızlandırmak için. Gördüğünüz gibi tavuklarımın pembeliği gitti. Artık soğanı atabilirim. Soğanımı, havucumu atıyorum. Ve soğan şöyle güzel bir renk alana kadar karıştırıyorum. Bu aşamada biraz tuz ekleyebilirim ve biraz daha karabiber. Gördüğünüz gibi tavuklarım hiç suyu salmadı en başından beri. O yüzden bütün su içinde şu anda. Ve yerken de bu farkı anlayacaksınız. Çok yumuşacık olacaklar. Hem de göğüs olmasına rağmen. Patatesleri ve biberlerimi ekliyorum. Sarımsaklarımı en sona bırakacağım.
Onlar burada pişe dursun. Şöyle bir yemek kaşığı salçamı bir kasenin içerisine alıyorum. Bir çay bardağı kadar da su ekliyorum. Kaynar su olursa daha iyi olur. Şöyle homojen karışana kadar karıştırıyorum. İçerisine şöyle bir çay kaşığı kadar şeker koyacağım. Salçalı suyumuz hazır. Sarımsaklarımı atıp şöyle 30 saniye çevirdikten sonra da salçalı suyumu ekleyeceğim. Sarımsağımı ekledim. Şöyle biraz çeviriyorum ve salçalı suyumu ekliyorum. Son olarak benim burada haşlanmış bezelyelerim var. Eğer sizinkiler de haşlanmışsa en son aşamada ısınması için koyabilirsiniz. Evet, iç harcımız hazır. Bir böyle test ederken hazır alıp olmadığını lütfen patatesler edin. Çünkü patates piştiyse hepsi pişmiş demektir. Şimdi hızlıca soğuması için başka bir kaba alıyorum. Hemen beşamel sosumu yapmaya koyulacağım. Şimdi beşamel sosumuz için tereyağımız var, unumuz var ve sütümüz var. Tuz, karabiber, bir de benim en sevdiğim baharatlardan, en çok kullandığım baharatlardan biri olan muskat var. Bunu toz halinde de alıp kullanabilirsiniz. Kullanmayabilirsiniz ama gerçekten kabak, krema bu tarz şeylere çok fazla yakışıyor. Hatta bu harcın içerisine bile rendelenebilir. Şimdi tenceremi alıyorum. Tereyağımı pıt attım. Unumu da koydum. Şöyle kokusu çıkıp hafifçe pembeleşene kadar kavuruyorum. Şimdi yavaş yavaş sütümü ekleyeceğim. Önemli olan sürekli olarak çırpmamız. Evet, beşamel sosumun kıvamı tamam. Şöyle size göstereyim. Ne çok duru ne de böyle çok katı bir kıvamda. Şimdi en son tuzunu, karabiberini ve muskatını ekleyeceğim. Şöyle 1-2 çay kaşığı kadar yeterli. Karabiberini ekliyorum. Son olarak muskat rendeleyeceğim. Şöyle güzelce karıştırıyorum baharatlarımı ekledikten sonra. Her şeyim hazır. Evet. Şimdi burada 8'e bölünmüş bir yufkam var. Bunlardan bir tanesini alıyorum. Şöyle küçük de bir kasem var. Kasemin içine yufkamı koyuyorum. Harçtan bolca dolduruyorum. Ve şöyle kenarlarıyla hop hop Kapatıyorum. Bir tane fırın kabı alıyorum. Zeytinyağımı alıyorum. Burada en önemli şey kabı yağlamayı unutuyoruz hep. Bu da yemeğin piştikten sonra almasını bayağı bir zorlaştırıyor. O yüzden kabı güzelce yağlayalım. Daha sonrasında hop bunu çeviriyorum. Ve şöyle koyuyorum. Bunu harcınız ve yufkanız yettiğince yapabilirsiniz. Şimdi sıra geldi beşamelimi dökmeye. Üstüne gezdiriyorum. Ben biraz bol kullanıyorum. Kaşarlarını da rendeleyip fırına vereceğiz. Bu arada fırınımı 180-200 derece arasında ayarlıyorum. Zaten içerisindeki hemen hemen bütün malzemeler piştiği için sadece üstünün kızarması benim için yeterli. Üst ızgara ve fanı açıyorum. Evet, tekrar söylüyorum. Fırınım 180-200 derece arası, üst ızgarası açık ve fanı açık bir şekilde sadece üstü kızarana kadar atıyorum. Bu da yaklaşık 10 dakika kadar sürecektir. Evet, yemeğimiz kızardı. Şimdi hemen onu servis etmek için tezgahımı alacağım. Evet, beşamel soslu tavuğumuz hazır. Şimdi şöyle kaşarımız gördüğünüz gibi çıtır çıtır olmuş. Onu ayırıyorum sadece. Spatula yardımıyla şöyle kesip tabağıma alıyorum. Fırında kremalı tavuğumuz hazır. Gerçekten tavukla yapılabilecek hem kolay hem böyle uğraşılmış gibi gözüken hem de şık bir sunumu olan bir yemek. Benim çok sevdiğim bir yemek, şaka bir yana. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Bolezet Mutfakta programımızda yemek tarifleri, mutfakta işinizi kolaylaştıracak pratik bilgiler ve sizden gelen soruların cevaplarını paylaşacağız. Lezzeti bol paylaşımlar için seni de kanalımıza bekliyoruz.